Herkese merhaba, Defneli Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle kiraz sapının faydalarını inceleyelim. Öncelikle kiraz sapları nasıl kurutulur bir bakalım. Yediğiniz kirazların saplarını atmayın. Nem olmayan bir odada, güneş olmayan bir yerde 4 ile 1 hafta arasında doğal olarak kurumaya bırakın. Kuruduktan sonra hava almayan bir kavanozda saklayabilirsiniz. Kuruttuğunuz sapları çay olarak kullanabilirsiniz. Bu şifalı çay bitki ve meyve kokusuyla çok ferahlatıcı olacak. Çay yapmak için 1 litre su ve bir avuç kiraz sapını 5 dakika kısık ateşte kaynatın. Soğuduktan sonra süzün ve bir şişeye doldurun. Çayı mutlaka buzdolabında saklayın. 3 gün tüketebilirsiniz. Kiraz sapları tozlu ise kaynatmadan önce soğuk suyla yıkayabilirsiniz. Bu çayı yemeklerden yarım saat önce ya da yemeklerden 2 saat sonra günde sadece bir su bardağı olacak şekilde tüketin. Bu kür bir hafta uygulanır ve sonra 3 gün ara verilir. Tekrar bir hafta uygulanır ve sonra sonlandırılır. Kiraz sapları doğal bir idrar söktürücüdür. Böbrek ve idrar yolunu temizleyerek iltihap oluşumunu önler. Bununla birlikte idrar yolunda oluşabilecek enfeksiyonları engeller. Vücuttaki toksinlerin atılmasını kolaylaştırır. Vücuttaki atıkların giderilmesini sağladığı için selülit ve yağ oluşumunu önler. Zayıflamaya yardımcı olur. Vücuttaki ödem oluşumunu azaltır. Sakinleştirici özelliği sayesinde uykuya dalmayı kolaylaştırır. Stres, depresyon gibi rahatsızlıkların azalmasını sağlar. Ciltte oluşan sivilce, siyah nokta ve lekelere karşı etkilidir. Böbreklerin taş ve kum yapmasını önler. Regl döneminde oluşan şişkinlikleri ve ağrıları azaltır. Ayrıca kiraz saplarını cildiniz için kullanmak istiyorsanız kiraz saplarını 5 dakika suyun içinde kaynatın. Ardından kaynayan suyu duş suyu ile karıştırarak vücudunuza dökün. Sadece yüz bakımı için kullanmak isterseniz soğuttuğunuz kiraz sapı çayına pamuk batırın ve bu pamuk ile yüzünüze masaj yapın. 10 dakika sonra bol su ile durulayın. Umarım faydalı olabilmişimdir. Başka bir videomda görüşmek üzere.